Yarış zamanından herkese merhabalar. on dokuz Ocak iki bin yirmi altı Pazartesi Şanlıurfa Altılı Ganyan tahminleriyle sizlerle birlikteyiz. Şanlıurfa'da yedi koşudan oluşan gayet zevkli bir program bizleri bekliyor. Bizler de yapmış olduğumuz hazırlıklar doğrultusunda çıkartmış olduğumuz safkanları dilimizin döndüğünce özet halinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Sizler de kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz diyoruz ve altılı ganyan tahminlerimize geçmeden önce de kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Öncelik her zaman kendi tutmuş olduğunuz safkanları değerlendirmeniz. Ondan sonra bizlerin vermiş olduğu safkanlarla da aklınıza yatan isimler olursa değerlendirmenizi tavsiye ediyoruz. Bugün Şanlıurfa'ya baktığımızda günün ikinci koşusuyla başlıyor altılı ganyan. Ben sizlere iki tane banko isim önermek istiyorum Şanlıurfa'da ki e, zaten iki safkanı takibimde olan iki safkanı da burada görünce, ayrı ayrı koşularda görünce e, bir hemen e, altılı ganyan hazırlayayım dedim. E, kendime çıkartmış olduğum kuponu da e, sizlerle paylaşmak istedim. Altılı ganyanın ilk ayağı günün ikinci koşusuyla başlıyor. Handikap on dört bir koşu. dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum pistte start alacağı bir koşu. Ben burada sizlere beş safkan önermek istiyorum. Bunlardan ilki üç numaralı Çaputan isimli safkan olacaktır. Jockey Aziz Akdemir idaresinde her iki koşusunda oldukça güzel kazanan bu safkan oldukça da formda. Bugün en şanslı isimlerden biridir. Rakip hanesine baktığımızda dört numaralı Tahtalan Jockey İsa Akyavuz idaresinde burada üç numaralı Çaputan isimli safkana en ciddi rakiplerden biridir. Daha sonra altı numaralı Berhan Beyli, beş numaralı Ömer'in oğlu ve son olarak da on numaralı Bizim Soy İsa Katar idaresinde altılı ganyanın ilk ayağında benim sizlere önereceğim şanslı isimlerdir. Sıralamam üç, dört, altı, beş ve on numaralı safkanlar bana göre yeterli olacaktır. Sizlerin de tutmuş olduğu isimler varsa değerlendirebilirsiniz. Şanlıurfa'da altılı ganyanın ikinci ayağına baktığımızda ise Mayden dişilere ait dört yaşlı Arapların bin üç yüz metre kum pistte start alacağı bir koşuyla devam edecek. Ben burada sizlere yine beş safkan önermek istiyorum. Bunlardan ilki yedi numaralı Hipotenüs isimli safkan olacaktır. Jockey İsa Akyavuz idaresinde start alacak olan bu safkan çok iyi hazırlıklarla gireceği bu koşuda benim sizlere önereceğim ilk şanslı isimdir. Rakip hanesine baktığımızda ise Jockey Necmi Altın idaresinde start alacak olan on numaralı Mualla isimli safkan burada yedi numaralı Hipotenüs isimli safkana en ciddi rakiplerden biridir. Daha sonra bir numaralı Küçük Zeynep, altı numaralı Güldiyar ve son olarak da dört numaralı Anandi isimli safkan Aprantisi Mehmet Şakir idaresinde bu koşunun sürprizini gerçekleştirebilir. Dikkat diyorum ve mutlaka da kuponlarda bulunması gerektiğini öneriyorum. Sıralamam yedi, on, bir, altı ve dört numaralı safkanlar altılı ganyanın ikinci ayağı için yeterli olacaktır.
Şanlıurfa'da altılı ganyanın üçüncü ayağına baktığımızda ise handikap on dört. Dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum pistte start alacağı bir koşuyla devam edecek. Ben burada sizlere dört safkan önermek istiyorum. Bunlardan ilki on üç numaralı Ünlü Ekin isimli safkan olacaktır. Jockey İsa Akyavuz idaresinde start alacak olan formda isim bugüne dair benim sizlere önereceğim ilk şanslı safkandır. Rakiphanesine baktığımızda ise ekürü koşma avantajına sahip olan bir numaralı Cemocan Jockey İsa Katar idaresinde bir diğer şans verdiğim isimdir. Daha sonra Jockey Ferit Yardımcı idaresinde start alacak olan dört numaralı Flamheart ve son olarak da bu koşunun sürprizini beklediğim iki numaralı Daniska Jockey Necmi Altın idaresinde Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında benim sizlere önereceğim şanslı isimlerdir. Sıralamam on üç, bir, dört ve iki numaralı safkanlar bana göre yeterli olacaktır. Şanlıurfa'da Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına baktığımızda ise handikap on altı. dört ve yukarı İngilizlerin uzun mesafeli iki bin metre kum pistte start alacağı bir koşuyla devam edecek. Ben burada Jockey İsa Akyıldız idaresinde start alacak olan iki numaralı Gayretli Baba isimli safkanı bu koşuyu kazanmasını bekliyorum ve sizlere günün ilk banko ismi olarak önermek istiyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında iki numaralı Gayretli Baba denk rakiplerini geride bırakıp bu koşuyu kazanmasını beklediğim isimdir ve benim sizlere önereceğim ilk banko tercihimdir dediğim gibi. Şanlıurfa'da Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına baktığımızda ise Maiden dişilere ait dört yaşlı Arapların bin üç yüz metre kum pistte start alacağı bir koşuyla devam edecek. Ben burada sizlere üç safkan önermek istiyorum. Bunlardan ilki dört numaralı Deniz Tutkusu isimli safkan olacaktır. Jockey Ferit Yardımcı idaresinde start alacak olan bu safkan çok iyi bir hazırlık dönemi geçirdi. Çok uygun rakipleri yanında benim sizlere önereceğim ilk şanslı isimdir. Rakiphanesine baktığımızda ise Jockey İsa Akyıldız idaresinde start alacak olan bir numaralı, bir numaralı Nazlı Berra burada dört numaralı Deniz Tutkusu isimli safkana çok ciddi rakip olacaktır. Daha sonra üç numaralı Esra Kız Jockey Ahmet Hasan Bayar idaresinde bu koşunun sürprizini gerçekleştirebilir. Mutlaka kuponlarda bulunması gereken bir isimdir. Benim sıralamam dört, bir ve üç numaralı safkanlar Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında sizlere önereceğim isimler olacaktır. Şanlıurfa'da Altılı Ganyan'ın son ayağına baktığımızda ise şartlı dört. dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre kum pistte start alacağı bir koşuyla devam edecek. Ben burada sizlere bir diğer banko adayımı önermek istiyorum. Bu da Jockey Ferit Yardımcı idaresinde son koşusunu kesinlikle formunu ölçü almadığım altı numaralı Hilvanlıoğlu isimli safkan sonlarda çok etkili ataklarıyla bu koşuyu kazanmasını beklediğim bir isimdir. Ve benim de sizlere önereceğim ikinci banko adayımdır. altı numaralı Hilvanlıoğlu Jockey Ferit Yardımcı idaresinde. Evet arkadaşlar, Şanlıurfa'da yapmış olduğumuz hazırlıklar doğrultusunda çıkartmış olduğumuz safkanlar bu şablondan ibaret. Tabii ki her zaman dediğimiz gibi öncelik kendi tutmuş olduğunuz safkanlar, ondan sonra bizlerin vermiş olduğu safkanlarla da gayet güzel şablonlar elde edebilirsiniz diyoruz. Şimdiden yazdığınız ganyan şansınız daim olsun diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, bol şanslar.